Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elimde bir böcek var. Bu böceğin ne olduğunu, ne tür bir böcek olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsanız ben size şimdi söylüyorum. Bu arkadaşlar Ağustos böceği, yani biz cırcır böceği diyoruz. Öyle bir böcek bu. Kendisi bir ağacın dalına konmuş. Gördüğünüz gibi sımsıkı sarılmış. Ayaklarına bakın. Sımsıkı sarılmış ve bırakmıyor hiç. Hiçbir şekilde. Ve böcek kendini yenilemek için bütün kabuklarını gözlerine kadar soymuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir yerini ellememiş. Şuranın kafa kısmında tüyleri dahi duruyor. Allah'ım öyle güzel yaratmış ki bu hayvanı. Şöyle yapalım, birazcık daha kamerayı şey tutalım. Öyle güzel yaratmış ki hayvan üstten çıkmış gördüğünüz gibi. Üstten çıkmış, kurtarmış kendini, yenilemiş. Doğada bambaşka bir hayata katılmış. Ben tutup daldan kurtarmaya çalıştım ilk önce. Kurtaramadım. Şöyle çok sıkı tutmuş, oraya tutunmuş. Başkalaşıma girmeden önce. Sizlerle de bu videoyu paylaşayım dedim. Çünkü doğa kendi kendini çok güzel bir şekilde yeniliyor arkadaşlar. Ve biz ne yaparsak yapalım arkadaşlar, doğa ömrümüzün yettiği kadar yetmediği kadar her zaman kendini yenilemeye devam edecektir. Gördüğünüz gibi şu gözleri harika. O kadar şeffaf ki diğer taraf görünüyor. Ben hayran kaldım arkadaşlar bu yenilenme olayına, yeni bir hayata katılmasına. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar doğada olduğumuz süre boyunca değişik, başka, yeni, güzel ve farklı videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Deniz yıldızında kalmayı ve sevgiyle mutlu kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.